Pakistan Hindistan geriliminin hemen ardından Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldıran A B D Başkanı Trump'ın Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Katar'ı kapsayan Orta Doğu ziyareti ne anlama geliyor? Bu ziyaret Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ı Katar ve Türkiye ile yan yana getirebilir mi? Artan iç ve dış meydan okumalar karşısında Orta Doğu'daki jeopolitik inisiyatifi yeniden ele geçirmek isteyen A B D Başkanı Trump, stratejik bir hamlede bulunarak söz konusu ülkeler arasında yeni bir diplomatik süreç başlattı. Çin'in her geçen gün artan ekonomik, sosyal ve politik gücünü yeni bir cephe açarak kırmak isteyen A B D, Pakistan-Hindistan geriliminden sonra yönünü yeniden Orta Doğu'ya çevirdi. Çin'den başlayıp Rusya üzerinden Avrupa'ya taşınan ve Kuzey Koridoru olarak adlandırılan bu güzergahın Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan sonra kullanılamaz hale gelmesiyle Malezya, Sri Lanka, Babül Mendep Boğazı ve Süveyş Kanalı'ndan geçen güneydeki bu hat yeni rota olarak belirlendi. Belirlenen yeni güzergahta yer alan Babül Mendep Boğazı'nda A B D ile Yemenli Husiler arasında çatışmaların yaşanması, Türkiye'nin Kalkınma Yolu projesini ve yine içinde bulunduğu orta koridoru hayati derecede önemli bir konuma getirdi. Basra Körfezi'nden Avrupa'ya uzanan yaklaşık yirmi milyar dolarlık yatırımla planlanan Kalkınma Yolu projesi doğrudan Türkiye, Irak, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kapsasa da bölge ülkelerinin de bu güzergahı kullanacağı öngörülüyor. Bu ülkelerin başındaysa bugüne kadar Katar'la iyi ilişkiler kuramayan Suudi Arabistan geliyor. Hatırlayalım, Kalkınma Yolu projesinde ismi geçen Birleşik Arap Emirlikleri ve bu güzergahtan faydalanmak isteyen Suudi Arabistan, A B D'nin isteği üzerine Haziran iki bin on yedide Bahreyn ve Mısır'la anlaşarak Katar'a karşı bir abluka uygulamaya başlamıştı. Katar'ın tek kara sınırının kapatılması, hava sahasının ve deniz yollarının kısıtlanması gibi ablukalar nedeniyle Katar'la iki bin on yediden bu yana diplomatik ilişkileri bozulan Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan, bölgedeki yeni ticaret rotalarının önem kazanmasıyla Katar ve Türkiye ile olan diplomatik ilişkilerini yeniden iyileştirmeye çalışıyor. Burada Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın bozulan ilişkileri sadece Türkiye'nin Kalkınma Yolu projesi için mi düzeltmeye çalıştığını sorgulamamız gerekiyor. Bu sorgulamanın cevabını ilgili iki ülkenin Katar'la bozulan ilişkileri nasıl yeniden inşa ettiğine bakarak rahatça anlayabiliriz. Ne gariptir ki A B D'nin isteğiyle Katar'la ilişkilerini bozan Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri yine A B D'nin isteğiyle beş Ocak iki bin yirmi birde ablukayı kaldırmıştı. A B D'nin bu ülkeleri önce birbirine düşürüp daha sonra barış yanlısı tutum sergilemesi de tabii ki tesadüf değildi. Bunun bir tesadüf olmadığını tüm dünya iki yıl sonra G yirmi zirvesinde Hindistan, Orta Doğu ve Avrupa Ekonomik Koridoru'nun yani bilinen adıyla İMEC'in duyulmasıyla anladı. Çin'in ve Türkiye'nin saf dışı bırakıldığı bu güzergah Hindistan'dan başlayıp Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Ürdün ve İsrail üzerinden Yunanistan'ın Pire Limanı'na, buradan da Avrupa'ya uzanıyor. Katar'ın bu güzergaha dahil edilip edilmeyeceği tartışmaları devam ederken A B D'nin Katar üzerinde etkisini artırabilmek için bu kozu kullanabileceği düşünülüyor. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar gibi ülkelerin Çin, Pakistan ve Türkiye hattında oluşturulan işbirliğine mi yoksa A B D, İsrail ve Hindistan tarafından oluşturulmaya çalışılan ekonomik koridorlara mı yöneleceği henüz netlik kazanmamışken A B D Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu ziyaretleri söz konusu ülkelerin ne tarafa yöneleceğinin sinyallerini bizlere veriyor. Küresel süper güç olma amacı güden Çin'in son dönemde Suudi Arabistan'daki rafinaj ve petrokimya sektörlerine yaptığı büyük ölçekli yatırımlarla bölgede varlığını arttırması ve Suudi Arabistan'ın da Asya pazarındaki etkisini genişletmeyi sürdürmesi A B D'yi rahatsız etmeye devam ediyor. Çinli petrol şirketi Sinopec'in Suudi Arabistan'ın ulusal petrol şirketi Aramco ile imzaladığı ortak girişim anlaşması deyim yerindeyse A B D için bardağı taşıran son damla oldu. Hatırlanacağı üzere daha önce dokuz Nisan'da Suudi Arabistan'da bulunan Yanbu Aramco, Sinopec rafineri firmasında petrokimya genişleme projesine destek vermek amacıyla bir yatırım ortaklığı çerçeve anlaşması imzalayan şirketler, son olarak yirmi sekiz Nisan'da ise yeni ortak girişim şirketi Fujian Sinopec Aramco Rafineri Petrokimya firmasının resmen kurulduğunu duyurmuştu. Pekin-Riyad Enerji Ortaklığı'nın Trump'ın Orta Doğu ziyareti öncesinde duyurulması adeta bir meydan okumaydı. Trump'ın Suudi Arabistan ziyaretinde Suriye'ye uygulanan ambargoyu kaldırması yeni ticaret güzergahı mı belirleniyor sorularını akıllara getirdi.